Değerli konuklarımız, kıymetli hemşehrilerim, gelin şimdi İstanbul'un spor alanında geleceğini değiştirmek ve spor kenti İstanbul hedefiyle yapacaklarımızı anlatmak için planladığımız 10 büyük projemizi sizlerle paylaşayım. Öncelikle birinci olarak Avrupa oyunlarından bahsetmek istiyorum. İlk kısa dönemli hedefimiz Avrupa oyunlarını 2027 yılında İstanbul'a getirmek bizim en önemli hedefimiz olacak. Tamamladığımız projeler ve organizasyon kapasitemizle İstanbul Avrupa oyunlarına yaklaşık 25 branşta 48 ülke ve 6000 sporcuyu misafir edeceğimiz Avrupa oyunları için gerekli girişimlerimizi son hızla sürdürüyoruz. Hatta size bir güzel müjde vereyim. Her ne kadar bazı baskılar, bir takım girişimlerle karşı karşıya olsak da inanın bu sürece dair sporda da bunu yaşamanın keyifsizliğini dönem dönem hissettim ama bu anlamda biz her noktadaki direncimizi de burada ortaya koyarak çabamızı samimi bir şekilde gerçek spor insanlarıyla mücadelemizi ortak vererek durduramadılar ve biz inşallah göreceksiniz Avrupa Olimpiyat Komiteleri Başkanı ve Türkiye Milli Olimpiyat Komiteleri Başkanları ile beraber 2027 Avrupa Oyunları'nın ilk imzasını kısa sürede atacağız ve bu kıymetli organizasyonu İstanbul'umuza hep birlikte kazandırmanın müjdesini sizlere vereceğiz.